Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuğum var. Dostlar, bir inşaatın yanında böylece bırakmak istedim. Test konum olan otomobil BMW E61. Bu otomobili Ankara Otonomi Acun Motors'tan temin ettik. E61 aslında 5. nesil 5 serisi olan E60'ın station wagon olan versiyonu ve Touring olarak adlandırılıyor aynı zamanda. Bu otomobil 5 Temmuz 2003 ile 2010 yılları arasında Almanya, Çin, Meksika, Hindistan, Rusya, Malezya, Endonezya ve Mısır'da üretildi. Aracın tasarımcısı hepimizin çok da yakından tanımadığı fakat ismini çok duyduğu Christopher Edward Bangle, yani Chris Bangle. Chris Bangle abimiz Amerika asıllı, gerçekten de BMW tarafında çok sevilen bir tasarımcı abimiz. Bu otomobil 3 farklı kasa tipiyle üretilmişti. E60 normal sedan, E60 Long yani Çin için üretilen daha uzun sedan ve karşınızda görmüş olduğunuz E61 Station Wagon. Aracın üzerinde 2 litre, 2.2 litre, 3 litre, 4 litre, 4.8 litre ve 5 litrelik benzinli, 2 litre, 2.5 ve 3 litrelik dizel motorlar kullanıldı. E60 ile birlikte 5 serisine aslında birçok yenilik de gelmişti. iDrive bilgi eğlence sistemi, başüstü ekranı, adaptif hız sabitleme, ayarlanabilir, elektronik ayarlanabilir direksiyon, gece görüş, şerit takip sistemi birçok donanım paketiyle gelmişti. Benim test konum olan otomobilde bir hayli dolu. Şimdi gelelim bu otomobilin üzerine. Bu araba 5.30 dizel Touring. Ülkemizde biz bu otomobili 5.20 olarak görmeye çokça fazla alıştık. Bu 5.30 motorunun 3 farklı güç çıkışı var. Bu otomobil 2004 model olduğu için 5.30'lar arasındaki en güçsüz motor versiyonu var. Çünkü 2004'lerde bunlar vardı. 2005'te galiba 2007 ve 8'de de motor iki defa güncellendi. Bu otomobilin üzerindeki motor sıralı 6, 3 silindirli dizel bir motor. 218 beygir güç ve 500 Nm tork üretiyor. Bu otomobilin güncel versiyonlarının tamamı da 500 litre tork üretiyor. Fakat beygir güçleri değişiyor arkadaşlar. Üzerindeki motorun kodu M57D30. Araçta 6 ileri tork konvertörlü bir şanzıman bulunuyor ve 0-100 hızlanması 7.4 saniye. Şimdi aracın genel teknik detaylarını verdim diye düşünüyorum size. Şöyle bir sürüşe geçeceğim. Bu makineyi bir sürelim abi. Gerçekten çok güzel bir arabayla beraberiz. Bir süredir de ben bu arabayla geziyorum, gazlıyorum. Dışarısı dış kozmetiği güzel. Zaten boyalıymış araba komple. Hani bu yaşlarda bir araba alacaksanız tabii ki böyle şeylerin olması gayet normal arkadaşlar. Ama şöyle dışarıdan da baktığımız zaman güzel bir otomobille birlikteyiz. Özellikle E60 benim çok sevdiğim bir BMW değil. 60'ın sonundaki 0 gidip 1 geldiği zaman gerçekten çok sevdiğim bir otomobil halini alıyor. Bu otomobilin station wagon'u ben çok seviyorum. Şimdi içine geçelim ve şu arabayı bir sürelim. Hadi gidelim. Ben var ya şöyle anahtarları gerçekten seviyorum. Ekmek bıçağı. Ama güzel oluyor ya. Daha bir araba binmişsin hissiyatı oluyor. Şimdi E60'ı ilk çalıştırmak istediğimde ne oldu? Gördüğünüz gibi elektrikli direksiyon olduğu için direksiyon geriye aşağı doğru indi ve bununla beraber koltuk ayarları da eski haline geri döndü. Ne oldu mesela?
Sırtlık kısımları birazcık gevşemişti. Onları bile sıktı. İleri geri zaten alma ayarı da yapılabiliyor bu otomobilde. Dolu bir versiyonuyla beraberiz E60'ın. Zaten az önce dışını gördük şöyle ufaktan. Dışarıda aslında sedanın ön taraftan yan taraftan benziyor. Sadece bagaj kısmının üstüne bir kafes daha koyulmuş. Normal diğer station wagon otomobiller gibi bu otomobilde. Farklılıkları var tabii birkaç tane. Benim fark ettiğim farklılıklar, onlardan bahsedeceğim. Bu otomobilin dışarısında işte önde sis lambaları, mercekli xenon farları, yan tarafta standart bir omuz çizgisi. Tabi bunda daha büyük jantlar var ama normalde bunlar standart 5 kollu 17 inç jantlarla geliyor. Fakat sonradan bunlar değişebiliyor biliyorsunuz. BMW markası sonradan ya çok iyi bir kullanıcının eline geçip pamuklara sarılan ya da saçma sapan modifiyelere maruz kalan bir otomobil markası. Ama tabi bu otomobilde çok böyle bir modifiye yok. Sadece jantlar değişmiş. Jantlar da bu arabaya zaten yakışıyor. Orijinalinde de kullanılan jantlar. Sonradan mı değişti, orijinal opsiyon olarak mı alındı onu bilmiyorum açıkçası. Onu 2004 yılındaki alan abimize sormamız lazım. E60'ın station wagonunun tabi videosunu yaptığımız için bagajından bahsedelim öncelikle. 500 litrelik bir bagajı var. İçerisi komple halı kaplı, gayet kaliteli. Sağ tarafta bir tane 12 volt çıkışı bulunuyor. Yine sağda solda gözler var. İlk yardım kiti de bagajda. Bagajın zemini gerçekten açıklığı çok güzel arkadaşlar. Bir de tabi file de almış sahibi. File de var. Koltuklarla bagajın ayrıldığı yerde. O da güzel bir detay. 500 litrelik bir bagaj hacmi var bu otomobilin. Bununla beraber şöyle arkasına doğru geçelim. İçerisine bakalım. Arka tarafta makam perdeleri var. Kol dayanağı var. Bu kol dayanağı aslında şöyle ortadaki koltuğu yatırıyorsunuz. Ortadaki koltuğu yatırdığınız zaman kol dayanağı haline geliyor arkadaşlar. Ve içerisinden kafalık kısmından bardaklık vesaire de çıkıyor. Kocaman bir şaft tüneli tabii ki var. Bununla beraber iki tane havalandırma menfezi de arka tarafta yer alıyor arkadaşlar. Ve arkadan ön tarafa baktığım zaman gerçekten muhteşem bir hacim beni karşılıyor. Bu otomobilde sedanlarda hiç olmayan bir şey var. Cam tavan var. Cam tavan gerçekten içeriği inanılmaz ferah bir hale getirmiş. Onu çok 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 beğendim. Bu modelde bir BMW'de hem station wagon içerisi geniş hem cam tavan gerçekten çok iyi. Bir de açık renk döşeme olduğu için inanılmaz derecede içeri daha da daha da daha da ferah bir hale geliyor açıkçası. Onu söylemem lazım. Şimdi yakıtımız azalmış. Biz de biraz gazlayacağız. Malum arabamız dizel. Ne yapalım? Biraz yakıt alalım değil mi? Şurada bir durayım. Opel kardeşe girelim. Oradan devam edelim. Oo, bir de V40'ımız var karşımızda. Ben hemen geliyorum ha. Almasam daha çok menzilimiz vardı. Bu yavrunun karnını doyurması gerçekten zor. Şimdi arkasından da bahsettik bu arabanın. Arkası da böyle gayet geniş, ferah. İçeriği dışarıyı seyretmesi çok güzel. Cam tavanın bir detayı var. Cam tavan iki şekilde açılıyor. Mesela eski Fiat Stilo'ları hatırlarsınız belki de. Böyle bir onun panoramik tavanı vardı. Kat kat açılıyordu. Bunda öyle değil ama. Cam tavan iki parçalı. İki parçası da açılıp iki parçası da kapanabiliyor. Bu güzel bir detay. İsterseniz zaten komple de açabiliyorsunuz. Cam tavan perdesi de elektrikli olarak açılıp kapanıyor. Bunu bir hayli beğendim. Gelelim Aracın ön tarafına, esas mevzu bu arabada ön tarafta çünkü önden dolu. Şimdi dışarısından bahsetmiştim. Dışarısı standart bir E60 ama M kitli bir E60 artık biliyorsunuz. BMW'lerde işte bir M serileri vardı. Sonradan bu artık bir donanım paketine, ondan sonra da bir body kit'e dönüştü. Mesela bir BMW satın alacağınız zaman şimdi şöyle yapıyorsunuz. Dışarısı M kit olsun mu? Evet, işaretliyorsun. Dışarıda M body kit olsun. İçeride M koltuklar olsun mu? Yani bunların tamamı da işte dediğim gibi opsiyona bağlanmış detaylar bu BMW'de de var. Bu otomobilin dışarısında bir tamponlar, M tamponlar. İçerisine geçtiğim zamansa koltukları tamamıyla konfor koltuklar ve muhteşem güzel koltuklar. Bu koltuklar çok fazla para ediyor arkadaşlar. Yani bunu arabadan hariç satsan dünya para yapar. Çok da aranıyorlar. Yurt dışından falan getiriyorlar bu koltukları. Söküp takas yapıyorlar. Mesela adamın E60'ı var. Söküyor bu koltukları, takıyor. Takas yapıyor kendi koltuğuyla. Gerçekten çünkü çok fazla detayı olan koltuklar. Şimdi koltuklarda neler var onlardan bahsedeyim. Bel kırma var bir defa BMW'de. Bu meşhur bildiğimiz, bu diğer markalarda da var ama BMW ile beraber çok bilinen bir özellik bu. Bel kırma, yani sırtın üst kısmını sana yaklaştırma özelliği. Bu gerçekten güzel oluyor. Uzun yolda bir hayli rahat ediyorsun bu özellikle beraber. BMW'lerde benim çok çok sevdiğim bir özelliktir bu bel kırma özelliği. Koltuklarda hafıza var. Ön iki koltukta bu söylediğim özelliklerin tamamı var. Bununla beraber yan destekleri ayarlayabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Baldır uzatmalar elektrikli olarak açılıp kapanıyor, çalışıyor. Ve dört yönlü bel destek ayarları var. Gerçekten de çok güzel, rahat koltuklar ve özelliği de çok fazla. Direksiyon M direksiyon bu otomobilde ya sonradan takıldı ya da ilk alınırken istendi, bilmiyorum. Hız sabitlemesi mevcut ve bununla beraber dediğim gibi elektrikli direksiyon mevcut bu otomobilde. Araçta yağmur sensörü bulunuyor, far sensörü bulunuyor. Burada bir kliması bulunuyor. Buna yarı dijital klima ancak diyebilirim. Ekranda yok zaten. CD ve DVD çaları var. Ön iki koltukta ısıtıcısı var. Ve bununla beraber ortada bir iDrive ekranı bulunuyor. Bu ekrandan klima ayarlarını yapabiliyorsun. Yol bilgisayar verilerini görebiliyorsun. Navigasyon varsa navigasyonu görebiliyorsun. Dönemine göre aslında güzel bir ekran ama günümüzde ne yapıyorlar? Bu ekran boyutu da bayağı büyük olduğu için ekranı söküyorlar, yerine Android takıyorlar. Android'de isterseniz normal arayüzlü, isterseniz de yani orijinal arayüzünü de kullanabiliyorsun. İstersen kendin bir arayüz ekleyip onu da kullanabiliyorsun. O da güzel bir detay. Bu arada şanzımanın bir de sport modu var arkadaşlar. Şöyle sola çektiğim zaman D sport moduna geçmiş oluyor. Kulakçıkta bu otomobilde maalesef pedal shift'ler bulunmuyor. Şöyle bir gazlayalım ya şu 5.30'la. Değil mi? Bakalım nasıl gidiyor. Dip gaz yaptım abi. Biraz ağır kalkıyoruz. Malum. Ama ya bu motorun sesi inanılmaz güzel değil mi abi? 90, 100, 120. Ya 520'ler keyifliydi ama 530'lar gerçekten zevk, keyif makinesi. 160 ve 170 kilometre hıza geldik. Devir oranlarına bir bakalım. Bakın mesela 140'ta 2600-2700'lü devirlerde gidiyor. Gayet güzel bir devir oranı var ve bu motorun sesi inanılmaz keyifli arkadaşlar. 286.000 kilometrede olmasına rağmen bu otomobil çok keyifli bir motor sesi ve çok keyifli bir motoru var. Hani 3 serisinde 320 ne kadar keyif verdiyse bana 5'te de bu 5.30 o kadar keyif verdi. 320 dizelle 5.30. Yani keşke biraz daha ülkemizde imkan olsa da 5 serileri hep 30 motoruyla beraber gelse. Bu motor aynı zamanda BMW tarafında en sorunsuz dizellerden bir tanesi. Tabii ki yaşlandıkça adettendir. Biraz problemler çıkartacaktır. Yani BMW tarafında sorunsuz dediğimiz şey şöyle oluyor. Bakımları tam yapılmış, üzerine titrenilmiş, kullanılması gereken malzemelerin tamamı orijinal kullanılmış ve otomobilde eğer gazlayarak tam performanslı kullandıysanız bakım aralıkları daraltılarak bakım yapılmış bir BMW sorunsuz bir BMW'dir. Yani böyle kullandığında sıkıntı çıkarmayan bir motor sorunsuz bir motordur. Her şeyi kuralına göre takip edeceksin. En nihayetinde bu araba arkadan itişli bir araba ve aktarmayı önden motorlu arkadan itiş şeklinde yapıyor. Bu aktarma arasında da bir şaftınız var. Bunun bakımını da yapmanız lazım. Bir diferansiyeliniz var. Tabii ki önden çeker arabalarda da diferansiyel var ama yapısı biraz daha farklı. O yüzden bunların bakımlarını da yapmanız lazım. Bildiğim kadarıyla 8.2 litre yağ alıyor bu motor. Yani bakımları da maliyetsiz değil arkadaşlar. Sadece yağdan bile bir hayli maliyeti var bu otomobilin motorunun, ama bir BMW biniyorsun ve keyifli bir BMW biniyorsun. Bu gayet normal. Donanım olarak E60'ların pek sınırı olmaz ama bu otomobil gerçekten donanım olarak yeterli. Ülkemiz için yeterli bir araba. Bir detay daha var. Bu otomobilin sürüş pozisyonu sedanlara göre biraz daha yukarıda arkadaşlar. Bu dikkatimi çekti benim. Çünkü sedanını bir gün önce bayağı bir kullandım. Bir gün sonra gelip station wagon'u kullandığım zaman iç mekan tamam aynı ama küçük ergonomik oynamaların yapıldığını ve sürüşün de bir tık daha yukarıda olduğunu fark ettim açıkçası. Tabii ki aşağı alabiliyorsun ama aşağı alsan da yine sedana göre bir tık daha yukarıda kaldığını söylemem gerekiyor sürüşünün. Bu da dün sedanına bindiğim için aslında fark ettiğim bir detaydı. Uzun süre binmeseydim ben de fark edemezdim diye düşünüyorum. Mesela bakalım şöyle 100 kilometrede 1100 devirde gidiyor bu arada 6. viteste. Gerçekten devir oranları güzel. Ara hızlanmalarına bir bakalım abi. Şöyle ben bunu bir 100'e getireyim. 100'e bir getireyim. Getirdim abi. Ve dip gaz yaptım.
Bak. Biraz bekliyorsun. Tork konvertörlü eski bir şanzımanı var. Biraz bekliyorsun. Şöyle bir aklını topluyor. Sonra vitesi düşürtüyor ve sonra yapıştırarak devam ediyor. Gerçekten güzel. Gelelim E60'ın problemlerine. Onlardan biraz bahsedeyim. Dışarıda far solması, stopa sinek kaçması, işte jantların boyasının atması. Bu otomobilin boyası köşelerden atabilir arkadaşlar. İşte çamurluk ağızlarından zamanla, özellikle bu ön camın üst kısımlarından falan böyle ufak boya atmaları görebilirsiniz. Taş sıçraması sonrası büyüme görebilirsiniz. Bunlar olur. Bu üst tarafa da çok gelir bunun yapısından dolayı galiba. Onun dışında kaportasında bir sıkıntı olmaz. Gayet sağlam, güzel bir araba. NCAP'ten ilk girdiği testte 4 yıldız, sonra 5 yıldız alan bir araba aynı zamanda. Ve karoseri sağlamdır bu arabanın. O konuda sıkıntı yaşamazsınız. Ama esas kozmetik anlamda içeride problemler yaşarsınız. İçeri geçtiğiniz zaman direksiyon eskir, yıpranır. Beklentinizden bir tık daha hızlı yıpranır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada görmüş olduğunuz deri döşemeler, kapı üstleri deri döşeme zaten komple. Ama şu plastik malzemelerin rengi atar ve bunlar tamamıyla yıpranır arkadaşlar. Bununla beraber buradaki tuş takımları kırılabilir, yıpranabilir, düşebilir. Bunları yaptırmanız gerekir. Bu orta konsoldaki deri malzemeler, konsolun orta tarafı bile komple deriyle geliyor. Gerçekten güzel. İşte torpido kapağı eskimez ama kilidi bozulabilir mesela. Bu arada kaplı bir torpido gözü ve ışıklı makyaj aynaları, otomatik kararan iç dikiz aynası ve bununla beraber içerisinde telefon olan bir kol dayanağının altında gözü bulunuyor bu otomobilin. Bunları da söylemedim. Ya şöyle bir muhabbet havasında bir video olsun istedim açıkçası. Şöyle birazcık tadına bakalım, keyfine bakalım bu arabanın. Öyle devam edelim istedim. Bunlar olabilir arkadaşlar bu otomobilde. Motor tarafında turbosuna çokça dikkat etmeniz gerekir. Yani çok dikkat edeceğiniz bir şey yok. Aldınız, bozulursa orijinal parçalarla yaptırmanız veya turboyu değiştirmeniz gerekir. Yani dikkat edeceğiniz bu. Koltuklarınız yıpranır. Çok düzgün bakmanız lazım koltuklara ama yine de bu koltuklar yıpranır arkadaşlar. Yani bir E60 geleneğidir. Bir yerden sonra değiştirmeniz gerekir. Ya bu araba gerçekten böyle DTC'yi kapatınca uzun da bir araba ya. Çok keyifli arkası geliyor ama yolun böyle çok müsait ve geniş olması gerektiğini bir müddet sonra anlıyorsun ve hissediyorsun. Öyle dar alanlarda çok manevra yapabileceğin bir araba değil bu araba. Bununla beraber içeride A sütunları, B sütunları, bunlar zamanla sarkabilir, ses yapabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunların tamamı bu arabada zaten standartında olan şeyler. Aldığınızda yani size şöyle söyleyeyim. Bir E60'ın içerisinde işte yıpranmışlıklar, sıkıntılar varsa dert etmeyin. Alacağınız neredeyse bütün E60'larda bunlar olacaktır. Bunları yapması maliyetli midir? Evet, orijinal yapmak istersen maliyetlidir.
Ama yaptığın zaman da çok keyifli bir şekilde binebilirsin. Bizim Aykut abiyi biliyorsunuz. Sedan A60 videosu yapmıştık. O hala da 60'ını yapıyor. 300-340 bin kilometrelere geldi diye hatırlıyorum onun arabası. Motorunda hiçbir sorun çıkmadı mesela. O şekilde biniyor. Bir şanzımanı tamir gördü solenoidlerden dolayı. Onun dışında da hiçbir problem motor tarafında yaşamadı. İşte bu bahsettiğimiz iç dış kozmetiğini yapması bir hayli masraflı olmuştu. Ve onun ardından sorunsuz bindiği bir araba. Mekanikte ne olabilir? Mekanikte motorda sensör hataları olabilir. Buna bağlı performans problemleri olabilir. Kesinlikle orijinal parça kullanın. Şanzımanda dediğim gibi bu bir BMW nihayetinde performanslı kullanılan bir araba. O yüzden solenoid problemi olabilir. Ona dikkat edin. Bununla beraber ya dikkat edin dediğim alınca değiştirin. <laughs> Dikkat etseniz ne olacak? Bir ay sonra oldu, ne yapacağım mesela? Hiçbir şey yapamayacaksın abi. Onun dışında bu otomobile binmek istiyorsanız işte klima tesisatı her zaman kronik bir problem olarak karşınıza çıkacaktır. Kalorifer, klima, o kompresörü bir defa değiştikten sonra uzun bir süre gider zaten. Bir problem, sıkıntı olmaz. Genel anlamda böyle bir otomobil E60. Şimdi gelelim sürüş keyfine. Direksiyonu gerçekten keyifli. Tabii ki bir önceki 5 serisi daha keyif veriyor muydu? Veriyordu ama ya bu arabada da şöyle bir şey var. Bu arabada da güzel teknolojiler var. Aslında yalıtımı, uzun yol konforu daha keyifli bir hale getiriyor bana göre. Dediğim gibi ben bunun sedanını çok sevmiyorum. Ama station wagon olduğu zaman station wagon'a da hayır diyemiyorum. Station wagon'u gerçekten çok hoşuma giden bir otomobil. Süspansiyon yapısı zaten arkalar bağımsız, önler MacPherson. Ama bunda sedan versiyonuna göre arkalar biraz daha konforlu geldi bana. Yol tutuşta da yani böyle zorladığın zaman arabayı gazladığında önü bir şaha kaldırıp gidiyor ama arkası da çok güzel yola oturuyor. Onu da söylemem gerekiyor. Yani arka tarafında ya bu işte station wagon'dur, arka taraf bizi memnun eder mi falan, abi şöyle bir şey yok. Gerçekten çok keyifli, ağırlığı, dağılımı çok güzel ve viraja girdiğin zaman önden çok arka tarafına güveniyorsun bu arabanın. Çok tatlı oturup gidiyor. Böyle bazen viraj içerisinde yağmura yağışa denk geldiğinde şöyle bir sarmaya başladığı zaman da küçük bir gaz kontrolüyle işi toparlayabiliyorsun. Daha profesyonel hale gelmiş özellikle station wagon versiyonu da, onu da beğendim. Görüş açıları bu arada aynalar büyük ama açılarını çok fazla beğenmedim. Geriye takınca sağ ayna da aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Aracın şimdi yalıtımına gelelim. Yalıtım anlamında tabii her tarafı cam olan bir araba. Yani cam tavan olan bir araba bu araba. Yalıtım anlamında bu arabanın ortalama rüzgar sesi 110'dan sonra falan gelmeye başlıyor. Motor sesi her zaman var abi. Dizel, sert çalışan bir dizel. Dönemin dizeli. Yol sesi de tabii lastiklere de bağlı bu durum ama yaklaşık olarak normal standart asfaltta 70-80 gibi yol sesi de gelmeye başlıyor ama çok fazla artmıyor. Bakın çok güzel sardık mesela orada. Hala sarıyoruz. <laughs> Çok tatlı ya.
Motoru sesli ama motorun çok güzel bir sesi var. Motorun sesini de beğeniyorum. Güçlü bir makine tabii, ona göre kullanmak lazım. Ama güçlü de olsa korkutmadan kullandıracak bir araba. Eğlence istediğiniz zaman, DTC'yi kapattığınız zaman yeterli genişlik varsa da size yeterli güzelliği, yeterli eğlenceyi, yeterli hazzı sunabilen bir araba. Gelelim yakıta. Şehir içinde 11 litre civarında geziyorsunuz arkadaşlar. 12 de yakabiliyor. Şehir dışında 7-8 bandında çok rahatlıkla yakıt tüketebiliyorsunuz. Çok sakin gidelim diyorsanız böyle 100-110 altılara çekmeniz de mümkün. BMW'nin dizel motorları biliyorsunuz bir hayli tutumlu oluyor. Böyle tutumlu dizel makineleri de severiz. E60 böyle bir arabaydı. Bu arada süspansiyonları yumuşak ama şöyle bir şey dikkatimi çekti. Sedanın süspansiyonları ön tarafta daha yumuşaktı. Arka tarafta daha sertti. Bu arabanın süspansiyonları ise ön tarafta bir tık daha sert, arka tarafta bir tık daha yumuşak ayarlıymış gibi hissettim. Dediğim gibi yani dün akşam sedanla bindiğim için, böyle hem de bakımlı bir sedanla bindiğim için böyle bir şey dikkatimi çekti bu otomobilde. Süspansiyon ayarında da bir fark olduğunu net bir şekilde hissetmiş oldum. Isıtıcısı da bu arada çok güzel ısıtıyor E60'ın. Şöyle bakalım, burada da bir tane sedanı var. Yok abi, sedanını ben sevemiyorum ya. Bunun ama rengi de güzel ha. Station'ı daha lezzetli ve keyifli bir otomobil. Acun Motor Yusuf abiye teşekkür ediyorum. Kendinize çok tatlı davranın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı da unutmayın. Uzun zaman sonra en keyif aldığım BMW'lerden bir tanesiydi bu otomobil. Gerçekten elektronikle mekaniğin birbiriyle çarpıştığı bir dönemin otomobili bu otomobil. Şimdi daha çok elektronik dönemine geçtik ama o zaman böyle ikisinin de tam noktalarıydı. Bu ve bunun bir önceki nesli olan E39 dönemi. Kendinize çok tatlı davranın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.